Biz geldik.
Hoş geldiniz. Gel bakalım.
Gel bakalım. Hoppa. Fıstıkım, ben sana bir şey söylemek istiyorum. Annenle ilgili. Ben annenle konuştum. Seninle zaman geçirmek istiyor. Hatta bugün seni evine davet ediyor. Ben de dedim ki Kayra'ya bir sorarım. Gelmek isterse gelir. Ya istemezse de zorlayamayız. Asla mecbur değilsin, tamam mı? Dersen ki babacığım ben hiç gitmek istemiyorum. Hiç gitmezsin. Ya da bugün gitmek istemiyorum baba, başka bir zaman olsun. O zaman da öyle olur. Sen nasıl istiyorsan öyle olacak.
İstiyorum.
Emin misin balarım?
Ben üzülürüm diye korkuyorsunuz değil mi? Korkmayın. Ben karar verdim. Annemi tanımak istiyorum. Ama eğer sen de izin verirsen baba.
Dediğim gibi asla mecbur değilsin. Gerçekten istiyor musun balım?
Gerçekten istiyorum babacığım. Şimdi gidebilir miyim?
Tamam kızım.
Ben çantamı hazırlayayım.
Bak, hiç de kötü karşılamadı.
Bilmiyorum ki. Aylin'e bağırırken gördü beni. Belki de ben arada kalmayayım diye tamam diyor.
Nejat, annesini tanımak istemesi çok normal. Hem belki böylesi daha iyi olur. Aylin de o saldırgan tavrından vazgeçer.
İnşallah. O zaman ben bir Aylin'i arayıp haber vereyim. Sonra da çantasını hazırlamasına yardım edeyim Kayra.
Tamam.
Dudu. Bırakma beni yalnız. Sen de gel benimle. Sen de mi üzülüyorsun gideceğiz diye? Ama gitmezsek bu sefer babam üzülecek. Babama da gitmek istemiyorum diyemem ki. Belki Aylin abla istemez bizi, vazgeçer. Böylece kurtuluruz.
Çanta hazır mı?
Hı hı.
Diş fırçası.
Aldım.
Hı. Alerji ilacımız.
Aldım burada.
Oraya gittiğinde unutmuyorsun değil mi balım? Fıstık.
Fıstığı yiyemez.
Aferin benim balıma. Kapatalım bunu da. Annenle de konuştum. Birazdan baba kız gideceğiz. Seni ona bırakacağım, tamam mı?
İyi misin sen?
Hı hı. İyiyim babacığım. Zaten sadece bir günlük kalacağım. Sonra hemen geleceğim ama sizi birazcık özleyebilirim.
Hmm. Biz de seni özleyeceğiz birazcık. Gitmek istediğine eminsin değil mi?
Evet babacığım. Gitmek istiyorum.
Bak aklına takılan bir şey varsa söyle bana. Gitmek zorunda değilsin. Hemen arayıp iptal edebilirim.
Hayır babacığım, gerçekten gitmek istiyorum. Zaten sadece bir gecelik. Sonraki gün döneceğim.
Bak bakayım bana be. Üzgün müsün sen?
Hayır babacığım, hadi gel geç kalmadan gidelim.
Peki tamam. Evet. Hadi.
Ben gidiyorum Suna anne.
Oh olsun. Kurtuluyorum senden bacaksız.
Aa, hiç de öyle deme. Yarın geliyor benim balarım.
Evet hemen döneceğim Hayri.
Telefonumuz da yanımızda değil mi kızım?
Hı hı.
Sıkılınca beni arayabilirsin.
Benim siteme de girebilirsin. Çok eğlenceli. Orada gez işte.
Belki şunu annem arayıp masal okuturum.
Bence hiç gerek kalmayacak. Annen de okuyabilir.
Olsun, ben seni ararsam yine sen aç.
Tamam bir tanem. İstediğin zaman arayabilirsin. Ama telefonu kulağımıza dayamıyoruz değil mi?
Tamam, görüntülü konuşuruz.
Aa, her şeyi de biliyor ya. İnanılmaz bir şey.
Görüşürüz Suna anne.
Bay bay.
Hadi gel kızım.
Yavrum benim.
Gel bakalım.
Yüzünün hali ne Hayri?
Ya Kayra'ya belli etmek istemedim ama içim hiç rahat değil.
Sen o kadını sevmiyorsun.
Sen çok mu seviyorsun?
Konu sevip sevmemek değil ki ayrı. Sonuçta Kayra'nın annesi yani. Bununla ne kadar çabuk yüzleşirsek o kadar iyi.
Görecek tabii ki kızını yani. En doğal hakkı. Kızı sonuçta. Görmese ne olacak? Allah korusun. Yani mahkemenin o velayeti kadına verdiğini düşünsenize. Allah muhafaza.
Kötüyü çağırma sahneye.
En iyisi Kayra'nın kendi kendine karar vermesi.
O kadın başka bir şeyin peşinde ya.
Neyin peşinde?
Neyse boş verin. Evham herhalde. Ben asıl şimdi Nejat Bey'i düşünüyorum. Bütün gün ne yapacak diye. Kayra'dan ayrı kalacak. İçi içini yiyecek şimdi.
Üf, çok zor vallahi çok zor ya. Ne desem bilemedim yani. Ablam çok geç oldu bu arada. Ben gideyim artık, sen de Nejat Bey'le ilgilen olur mu?
Gitme.
Niye?
E şimdi Nejat yalnız kalmasın.
Aklına başka bir şey mi var?
Hmm. Hadi gelin içeri.
Ha, iyi hadi zaten çok ayakta kaldın ya ablam. Üf, uyuduk biz de böyle.
Evet evet bu dizi.
Hı, uzat şu ayağını.
Berin Hanım pardon, buna bakmam lazım. Efendim Enise teyze. Babam mı? Ne oldu? Tamam tamam geliyorum ben. Berin Hanım inin isterseniz, benim hemen eve gitmem gerekiyor.
Ne olmuş Şevket Bey?
Fenalaşmış.
Hadi yürü eve.
Sizin gelmenize gerek yoktu ama.
Rafet eve dedim, hadi çabuk. Hadi.
Peki tamam.
Yalnız Dodo'yu biraz daha sıkmaya devam edersen nefes alamayacak.
Çok mu sıkmışım?
Evet, çok sıktın.
Geç kalmış sayılmayız. İstersen vazgeçebilirsin.
İstersen sen git babacığım, ben kendim girerim.
Benden o kadar kolay kurtulamazsınız küçük hanım.
Babacığım üzülme. Hem annemle vakit geçireceğim.
Üzüldüğümü de mi anladın sen benim? Evet üzülüyorum çünkü seni göremeyeceğim bugün. Özleyeceğim yani biraz.
Merak etme sen beni, hadi gidelim.
Canım kızım. Hadi bakalım. Çantamızı takalım. Ver Dodo'yu bir saniye. Buyurun.
Hoş geldin tatlım.
Merhaba.
Ver alayım çantanı. Bir sürü şey hazırladım sana. İçeride hepsi. Bakalım beğenecek misin? Teşekkürler getirdiğin için. Ararım ben seni yarın.
Neler hazırladığına bakmak istiyorum.
Denetim mi yapacaksın Nejat?
Aynen öyle.
Acıktın mı bakalım?
Aç değilim.
Aa, ama ben sana bir sürü şey yapmıştım. Yani tamam kabul ediyorum. Bir kısmını dışarıdan aldım ama bak en sevdiğim pastadan da aldım.
Nerede yatacağım ben?
Çok güzel bir oda hazırladım sana. Göstereyim mi? Gidip bakalım mı? Hadi gel. Nasıl odan? Beğendin mi bakalım ha?
Burası benim odam mı?
Evet, senin için hazırladım burayı.
Zaten benim bir odam var ki.
Biliyorum. Tabii ki var odan ama bir tane de bu evde olsun, olmaz mı? Momo'yu da getirmişsin yanında.
Onun adı Mama değil, Dodo.
Dodo tabii, ben özür dilerim unuttum, aklımdan çıkmış.
Ben çantamdaki eşyaları çıkartacağım.
Giyineceksen yardım edeyim ben sana.
Ailemizle seninle bir konuşalım mı?
Olur tamam.
Al bu listeyi.
Ne listesi bu?
Kayra'nın rutini.
Uyuduğu saatten okuduğu masala kadar yazmışsın Nejat.
Bir mahsur mu var?
Kızımla geçireceğim zamanı kendim ayarlamak isterim.
Tamam ama bunları unutma. Dikkat etmen gereken şeyler yazıyor bu listede. Kayra böyle bir şey ilk defa yaşıyor. Sen de öyle.
Eğer bir çocukla baş başa kalmamdan bahsediyorsan daha önce yaşadım bunu Nejat.
Sevgilinin çocuğuna bakmam benim için bir kıstas değil.
Ha sen resmen benim annelik yapamayacağımı ima ediyorsun.
İma değil, sana güvenmiyorum.
Gider misin lütfen?
Kızımla vedalaşayım gideceğim.
Babacığım merak etme beni, git artık.
Konuştuklarımızı unutma, tamam mı bir tanem? Kafana ufacık şey bile takılırsa hemen beni arıyorsun.
Sıkınca da Suna annemi arayabilirmişim, bana masal okuyacak.
Tabii ki. Onu da ne zaman istersen arayabilirsin. Eğer kalmak istemezsen, yani dönmek istersen hemen ben gelip seni alıyorum. Anlaştık değil mi fıstıkım?
Anlaştık. Hadi git artık.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Dodo, bugün yaramazlık günümüz. Eğer Aylin abla benim yaramaz bir kız olduğumu anlarsa bir daha da evinde bizi istemez.
Her şey çok farklı olabilirdi Nejat.
Alerji ilacı çantasının içinde. Kızıma iyi bak Aylin.
O kadar şey hazırladım sana, ille de hamburger yiyeceğim diye tutturdun. Çok mu seviyorsun hamburgeri?
Bu gece çok seviyorum.
Kayra, buraya beni görmeye geldiğin için teşekkür ederim sana.
Hep mi gelmek zorundayım?
Yo, zorunda değilsin. Ama bence eğleneceksin, sonra zamanla sen de seveceksin.
Ne diyeceğim ben sana şimdi anneme?
Eğer anne dersen dünyalar benim olur. Ama içinden nasıl geliyorsa öyle seslenebilirsin bana.
Bana ketçap uzatır mısın Aylin abla?
Aylin abla.
Dedin ya istediğini diyebilirsin.
Haklısın, tamam doğru. Nasıl istiyorsan öyle de Aylin abla da olur. Ama Kayracığım masaya dökülüyor.
Ben bol sıkmayı seviyorum.
Kayra ağzına da bulaştı, sileyim istersen ha.
Şimdi şimdi daha yiyorum. Kızmadın mı bana her yeri kirletiyorum?
Yo. Biliyor musun aksine aynı kendime benzettim seni. Çünkü ben de böyle bol ketçaplı seviyorum. Senin gibi oldum değil mi? <laughs> Ama haklıymışsın Kayra. Harika saçım. Çok lezzetliymiş.
Spend a hundred dollars on your nails. Dressed up like you're for sale.
Biraz fazla olmadı mı Kayracığım ses?
Ama böyle daha zevkli.
Tripping over five inch heels.
Peki.
And you won't turn down.
Bak dans ediyorlar.
Evet.
Ben de dans edeceğim.
You got your bottle service, I got my friends and my forty. You're here for the guys, I'm here for the glory. Rocking a beanie with my jeans, nobody to impress.
Kayra.
Rent money from my dad, but you blew it on a dress.
Kayracığım.
Çok mu bağırıyorum?
You keep running your mouth, you got a lot to
Yani biraz.
Eğer istersen gidebilirim.
figure out. Diamonds and pearls, diamonds and pearls.
Babamı arayıp.
Hayır, hayır ben onun için demedim. Başka bir şey söyleyecektim sana.
Kızdın mı bana?
Hayır, ben hiç kızar mıyım sana? Eğer istiyorsan şarkının sözlerini tam öğreteyim diyecektim.
Filmin şarkısı mı?
Evet. Belki birlikte dans ederiz. Hatta ben de zıplarım seninle.
Yok. Ben vazgeçtim. Kalsın. Ben banyoya gideceğim.
Geleyim mi sana yardıma?
Hayır, ben kendim giderim.
Kayracığım, yatmadan önce beraber sıcak çikolata içer miyiz ha?
Merak etme Dodo. Şimdi yatacağız, kalkacağız, hemen sabah olacak, hemen evimize gideceğiz.
Biliyor musun, ben senin yaşındayken sıcak çikolata içmeden uyumazdım. Yansana ya. Ay Allah'ım ya. Oh nihayet. Efendim Nejat.
Senden bir şey istemiyorum Aylin. Kayra'ya ulaşamıyorum. Telefonu kapalı, merak ettim. İyi mi Kayra?
Yani sen arayana kadar gayet iyiydik.
Ne diyorsun sen ya? Versene şu telefonu Kayra'ya.
Tamam Nejat, yarın konuşursun evde, kaçmıyor ya kızın.
Evde konuşursun ne demek Aylin?
Evde konuşursun demek işte. Müsaadenle yatıracağım Kayra'yı, sütünü ısıtmam lazım. Hadi hoşça kal. Kayra! Kayra iyisin değil mi? Yanmadın.
Hayır.
Sen bu evde kalmamak için mi yapıyorsun bütün bunları Kayra?
Ben bir şey yapmadım.
O zaman ne işin vardı ocağın yanında? Niye döktün sütü yere?
Ben bir şey yapmadım, tamam mı? Sen bana bağıramazsın. Ben seni istemiyorum, sen de beni istemiyorsun. Sen beni babamdan almak istiyorsun. Sırf onu üzmek için, beni sevdiğinden değil, ben biliyorum.
Kayra kim söylüyor sana bunları ha? Kim öğretti sana bunları? Dolduruyorlar seni o evde değil mi? Kayra sen benim kızımsın. Ben seni sevmez olur muyum? Ben seni çok seviyorum.
Ya bırak.
Kayra!
Ay, burada da çıkmış. Niye geçmiyor bunlar ya?
Kayracığım ne var? Niye bakıyorsun sırtına?
Bir şeye bakmıyorum. Çıkar mısın odamdan? Giyineceğim.
Kayra bunlar ne böyle? Gel bakayım.
Bir şey değil dedim.
Anneciğim bunlar ne? Kim yaptı sana bunu böyle? Nasıl oldu bu? Babanın haberi var mı?
Babam söyleme lütfen, zaten hiçbir şey acımıyor. Hemen geçer.
Tamam, tamam bir tanem tamam söylemeyeceğim babana merak etme.
Söylemeyecek misin?
Söz veriyorum söylemeyeceğim. Ama bak bir şartım var.
Ne?
Şimdi gideceğiz hastaneye, doktora göstereceğiz bunları, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel üstümüzü giyelim. Tamam. Hadi gel. Ayakkabılarını aşağıda, çoraplarını da ben alayım. Bekle. Pardon Nejat Bey.
Hı.
Ee, Aylin Hanım burada. Odanızda sizi bekliyor. Önemliymiş.
Tamam Burcu sağ ol. Toplantı bitmiştir. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Kayra'yı eve bıraktım.
Konuştuk kızımla. Haberim var.
Çok güzel vakit geçirdik biliyor musun?
Evet evet. Sesi çok iyi geliyordu.
Nejat bak endişelendiğinin, kızından ayrı kalmak istemediğinin farkındayım. Bana güvenmenin zaman alacağının da farkındayım. Ama inan biz çok güzel bir başlangıç yaptık bugün Kayra'yla. Teşekkür etmek istedim sana.
Rica ederim. Çok sevindim bu arada. Önemli demişsin. Kötü bir şey olmadı inşallah.
Yok yok. Biliyorsun dava yarın. Yani tabii ben daha avukatımla görüşmedim ama... eğer bu şekilde görüşmeme izin vereceksen Kayra'yla ben velayeti istemekten vazgeçeceğim. Yani yarın çıkarız formalite icabı hakimin karşısına, ben dilekçemi geri çekerim. Sadece tarihler konusunda netleşiriz, ne dersin?
Sen ciddi misin?
Ben istediğimi aldım. Yani artık Kayra'nın beni seveceğine inanıyorum. Bu şansımı değerlendirmek istiyorum. Hem bir sürü tatsızlık yaşadık, daha fazla yaşamayalım.
Tabii ki yani ben de yarınki detaylar için avukatımla görüşecektim ama...
Gerek kalmadı bence, sence?
Gerek kalmadı galiba.
Güzel. Öyleyse yarın mahkemede görüşürüz değil mi?
Görüşürüz.
Belki tekrar arkadaş bile oluruz değil mi?